Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Hindistan'da gerçekleşen, akıllara durgunluk veren ve şaşkınlıkla izleyeceğinize inandığım Jolly Joseph'ın davasıyla karşınızdayım. Jolly Joseph, Hindistan'ın Idukki bölgesindeki Katapana'da bir çiftçi ailenin çocuğu olarak dünyaya geldi. Jolly her zaman gösteriş meraklısı birisiydi. Lüks ve havalı bir yaşamın hayalini kuruyordu. Jolly kendisine böyle bir hayat tarzının kapılarını açacak, ekonomik durumu iyi birisiyle evlilik yapmak istiyordu. Uzaktan akrabalık bağlarının bulunduğu Thomas ailesinin en büyük oğulları Roy ile görüşmeye başladı. Hatta onunla evlenmeye karar verdi. Çünkü Thomas ailesi yaşadıkları Katotai bölgesinde çok saygın ve köklü bir aileydi. Ekonomik durumları çok iyiydi. Aile aynı zamanda da eğitime önem veren insanlardı. Bu evlilik kesinlikle onun hayalini kurduğu yaşama adım atabilmesi için çok büyük bir fırsattı. Roy'un babası Tom Thomas Eğitim Bakanlığı'ndan emekli olmuş. Roy'un annesi Annamma ise yıllarca öğretmenlik yapmıştı. Annamma ve Tom çiftinin Roy haricinde Roger adında bir erkek çocukları, Ranjit adında da bir kız çocukları vardı. Roy ve Jolly o dönemde mektuplar aracılığıyla bir iletişim halindeydiler. Roy, Jolly ile görüşmeye başladığı dönemde lisans eğitimi alıyordu. Jolly'nin ise ticaret alanında yüksek lisans yaptığı biliniyordu. Sonunda çift evlenmeye karar verdi. Roy da bu durumu ailesine açtı. Fakat babası Tom akrabalık bağlarından dolayı Jolly ile evliliğine sıcak bakmıyordu. Ancak Roy'un annesi Annamma için eğitim her zaman önemliydi. Bu çerçevede Jolly iyi eğitim alan birisiydi ve onun için gerçekten de ideal bir gelindi. Bu yüzden dolayı Tom'u ikna etmeyi başardı. Jolly ve Roy çifti bin dokuz yüz doksan yedi yılında evlendiler. Böylece Jolly de Roy'un ailesiyle birlikte büyük bir evde yaşamaya başladı. Jolly kısa sürede akrabalar, aile dostları ve komşuları kendisini sevdirmeyi başardı. Roy her sabah düzenli bir şekilde işine gidiyordu. Jolly ise anladığım kadarıyla o dönemde aslında okula gidiyordu. Okuldan geldikten sonra da evde yemek yapmayı öğreniyordu. Ya da Roy'un kız kardeşi Ranjit de dışarıya çıkıp alışverişler yapıyorlardı, yemek yiyorlardı. Jolly kesinlikle hayalini kurduğu bir yaşama kavuşabilmişti. Çok mutluydu. Fakat Jolly'nin mutluluğu kayınvalidesi Annama'nın onun okuldan geldikten sonra evde boş oturmaktansa çalışmak için bir iş aramasını söylemesiyle bozuldu. Ailenin ekonomik durumu tabii ki çok iyiydi. Jolly'nin çalışmasına gerek yoktu. Ancak kayınvalidesi Annamma bir kadının kendi ayakları üzerinde durması gerektiğine inanan, kendine her zaman çalışarak garantiye alması gerektiğine inanan birisiydi. Fakat Jolly ise pek böyle çalışma heveslisi birisi değildi ve bu yüzden onun bu söylemlerinden rahatsız olmaya başlamıştı.
Tam da bu çalışma mevzularının olduğu dönemde Jolie ilk çocuğuna hamile kaldı. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Remo adını verdikleri ilk oğulları dünyaya geldi. Jolie'nin oğlunun doğumundan birkaç yıl sonra kayınvalidesi Annamma yeniden onun çalışması yönünde bir takım söylemlerde bulunmaya başladı. Annamma Jolie'nin yüksek eğitimli birisi olduğunu biliyordu ve böyle eğitimli birinin kendisini eve mahkum etmesini istemiyordu. Onun neden çalışmadığı yönünde aslında biraz da sorguluyordu. Bu Jolie'nin tabii ki yine tadını kaçıran bir durumdu. Ancak arkadaşlar Annama'nın bildiği gibi gelini Jolie aslında yüksek öğrenim görmüş, diploması olan birisi değildi. O sadece etrafta böyle söylentiler yaymış ve bu çerçevede de herkes onu gerçekten de eğitimli birisi olarak görüyordu. Bir süre sonra Jolie için tehlike çanlarını çalmaya başladığı bir durum yaşanıyor. Annamma Jolie'nin ailesine haber vermişti. Müsait oldukları bir günde muhakkak onlara gelmelerini, onları ağırlamak istediğinden bahsetmişti.
Jolie'nin ailesi kızlarının böyle bir eğitim almadığını biliyorlardı. Annama'ya misafirliğe gittiklerinde konu yine Jolie'nin çalışma konusuna geldiğinde onun böyle bir eğitim almadığı ortaya çıkabilirdi.
Jolie kesinlikle köşeye sıkışmış gibi hissediyordu. Bunun bir çaresine bakması gerektiği yönünde bir takım düşüncelere girdi. iki bin iki yılının bir sabahında bütün aile toplanmış kahvaltı yapmak üzere bir araya gelmişlerdi. Thomas ailesinin başka akrabaları da o gün kahvaltı etmek için ailenin evine gelmişlerdi. Evin kadınları mutfakta yemek hazırlıkları içerisindeydiler. Annama'nın kızı Ranjit de mutfakta yemekle uğraşırken annesinin bir bardak su aldığını gördü. Daha sonra annesi odasına çekilmişti. Bu arada bütün yemek hazırlıkları bitti ve yirmi dakika sonra da Ranjit annesini kontrol etmek üzere odasına gitti. Odaya girdiğinde annesi yatakta fenalaşmış bir şekildeydi. Panikle annesine ne olduğunu sordu. Annesi kendisini çok kötü hissettiğini, öleceğini ve herkesi çağırması gerektiğini söyledi. Ranjit çığlıklar içerisinde odadan çıktı ve hemen doktoru aradılar. Bu arada ailenin diğer üyeleri de yatak odasına geldi. Doktor geldiğinde ne yazık ki Annama'nın durumu daha da kötüleşmişti. Nefes alamıyordu ve vücudu sarsılmaya başlamıştı. Doktor nabzına baktı ve hemen hastaneye götürülmesi gerektiğini söyledi. Apar topar Annama'yı hastaneye götürdüler. Ancak Annamma hastaneye geldikten beş dakika sonra yaşamını yitirdi. Annamma elli yedi yaşındaydı. Çok yaşlı birisi değil ancak bir takım sağlık problemleri vardı ve onun doğal nedenlerden dolayı öldüğünü düşünüyorlardı. Bu yüzden de bir otopsiye ihtiyaç duymadılar. Annama'nın cenaze töreni de gerçekleşti. Tabii ki bütün aile bu amansız ölüm karşısında yıkılmış durumdaydı. Jolie de cenaze töreninde gayet üzgün görünüyordu.
Annama'nın ölümüyle birlikte Jolie'nin de kişiliği tamamen değişmiş gibi görünüyordu. Jolie evle ilgili ya da dışarıyla ilgili daha önceden Annama'nın yaptığı ne iş varsa bütün hepsini ele geçirmişti. Yani Annama'nın elindeki bütün güç Jolie'nin eline geçmişti. Bu dönemde görümcesi Ranjit kesinlikle değişiklikleri fark ediyordu. Özellikle ona karşı böyle bir tuhaf davranıyordu. Bir keresinde Ranjit'ten bir komşusu bir şey istedi ve o da evden komşusuna istediği şeyi verdi. Fakat bunu gören Jolie bir daha bu evden kesinlikle onun haberi olmadan kimseye bir şey vermemesini söyledi. Ranjit'e bir takım böyle baskılar yapıyordu. Fakat Ranjit bu durumu ne abisi Roy'la ne de babası Tom'la paylaşmadı. Bir gün Jolie Ulusal Teknoloji Üniversitesi'nde geçici akademisyen olarak işe başladığını söyledi. Bu sayede gerçekten insanlar ona çok daha büyük bir saygı duymaya başladılar. iki bin beş yılında Jolie'nin görümcesi Ranjit bir evlilik yaptı ve Colombo'ya taşındı. Evlendikten sonra da ailesini gelip onlara ziyaretlerde bulunmuştu. iki bin sekiz yılına geldiğimizde Jolie ve kayınbabası Tom arasında bir takım gerginlikler yaşanmaya başladı. Tom, Jolie'nin bir takım davranışlarından rahatsızdı. Tom'un ölen eşi Annama'nın abisinin oğlu M S Matthew adında bir adamdı. Kendisi kuyumcuda satış görevlisi olarak çalışıyordu. Thomas ailesinin evine çok sık gelip gidiyordu. Jolie ile de çok böyle yakın görünüyorlardı. Bundan bir rahatsızlık duymuştu. Aynı zamanda da böyle Jolie'yi kuytu köşelerde telefonda görüşürken yakalıyordu. Bundan da hoşnut değildi. Tom duyduğu rahatsızlığı dile getirmişti ancak Jolie laf kalabalığıyla tamamen bambaşka bir şeylerden bahsedip konuyu geçiştiriyordu. iki bin sekiz yılında bir akşam Tom kahvesini içti. Her zaman alması gereken ilaçlar vardı ki bu ilaçlar kapsül şeklinde, bu açılıp içi toz olanlar var ya arkadaşlar. Bu şekildeki ilaçları vardı. Jolie'nin getirdiği ilacı da içti. Bu ilacı içtikten kısa bir süre sonra Tom fenalaştı ve banyoda lavabonun yanına düştü. Sesi duyup da kimse Tom'un ne halde olduğunu görmeye gitmedi. Daha sonra bir çalışanları Tom'u banyoda gördü. Hemen onu hastaneye götürmek üzere yola çıktılar. Fakat ne yazık ki Tom da daha hastaneye varamadan yaşamını yitirdi. Karısı Annama'nın ölümünden tam altı yıl sonra Tom da yaşamını yitirmişti. Bütün aile yeni bir yıkımla karşı karşıya kalmışlardı. Özellikle Tom'un kızı Ranjit neden babasının hastaneye geç götürüldüğü konusunda Jolie'ye bir soru sormuştu. Jolie de arabanın anahtarlarını bir türlü bulamadıklarını, bu yüzden de hastaneye geç kaldıklarını söylemişti. Bir şekilde Jolie Tom'a otopsi yapılmasını engelledi. Doktorlara onun bir kalp problemi olduğunu ve böyle bir sıkıntılar yaşadığını söyledi.
Doktorları nasıl ikna etti bilmiyorum. Burası Hindistan, her şeyi yapmış olabilir. Doktorlar kalp krizinden ölmüş olabileceğine kanaat getirip böyle bir şey söyleyip aileye naaşı teslim ettiler. Hal böyle olunca kimse bu ölümü de sorgulamadı. Tom'un cenaze töreni de gerçekleştirildi. Fakat bu cenaze töreninde dikkatleri çeken bir durum yaşandı. Hatırlarsanız size daha önce Thomas'ların bir akrabası olan kuyumcu Matthew ile Jolie arasında yakın bir ilişki olduğundan bahsetmiştim. Cenaze sırasında da kuyumcu Matthew ile Jolie uzakta bir yerde konuşur haldeydiler. Bu insanların dikkatini çekmişti. Hatta öyle dikkatleri çekmişti ki bir noktada Roy'un erkek kardeşi Rojo, karısı Jolie ile Matthew'nun ne konuştuğunu, aralarında nasıl bir ilişki olduğunu sormuştu. Roy da kardeşine karısı ile kuyumcu Matthew arasında bir nakit alışverişi olduğunu, bu konu üzerinde konuştuklarını söyledi. Bu arada kayınbaba Tom'un öldüğü dönemde Jolie hamileydi ve bir süre sonra ikinci oğulları da dünyaya geldi. Bir gün Roy ve Jolie Tom'un vasiyetini görüşebilmek adına Roy'un kardeşleri Rojo ve Ranjit'i eve davet ettiler. Bu görüşmede Roy ve Jolie Tom'un imzaladığını söyledikleri bir vasiyeti kardeşlere gösterdi. Vasiyet oldukça tuhaftı. Zira vasiyette Tom'un mülkü ve mülkünün bulunduğu arazi sadece Roy ve karısı Jolie'ye bırakılmıştı. Vasiyeti daha da tuhaf kılan kısmı ise bu vasiyette sadece Tom'un imzası vardı. Bir vasiyetin geçerli olabilmesi için bunun şahit ve noter huzurunda gerçekleştirilmesi gerekiyor. Yani vasiyette sadece mirası bırakan kişinin değil, aynı zamanda şahitlerin ve noterin imzası şart. Ayrıca noterin de damgası olması gerekiyor. Jolie ve Roy'un kardeşlere gösterdiği vasiyette belirttiğim gibi sadece Tom'un imzası vardı. Bu noktada bir parantez açıp çok önemli bir iddiadan size bahsetmem gerekiyor. İddialara göre Jolie kayınbabasını bir şekilde kandırmış ve imzayı böylece elde edebilmişti. Elde ettiği imzanın üzerine de bir vasiyet hazırladığı söyleniyor. Kardeşler bu görüşmede oldukça sakin kalmaya çalıştılar ve bir tepki göstermediler. Özellikle Ranjit diğer abisi Rojo'yu uyardı. Bunun bir hükmünün olmadığını ve sesini çıkartmaması gerektiği yönünde abisini uyardı. Aralarındaki görüşme bir noktaya varamadı ve kardeşler oradan ayrıldılar. Bu aşamada Roy ve Jolie arasında bir çıkar ilişkisi olduğu söyleniyor. Hatta Roy'un tam anlamıyla karısının iç yüzünü bilmese de büyük ölçüde karısının söylemiş olduğu yalanları bildiği düşünülüyor. Bir zaman sonra Roy ve Jolie çiftinin de araları bozulmaya başladı. Söylenenlere göre Roy, karısı Jolie'nin kuyumcu olan kuzeni Matthew'la görüşmesine karşı çıkmaya başlamıştı. Onunla kesinlikle iletişimini kesmesini istiyordu ve bu konu üzerinde aralarında bir takım tartışmalar yaşanıyordu.
otuz Eylül iki bin on birde Jolie o gün çocuklarının yemeklerini yedirdi ve erken bir şekilde onları üst kattaki odaya yatırdı. Saat akşam sekiz civarlarında da eşinin en sevdiği körili nohutlu bir pilav hazırladı. Roy da o akşam saat dokuz buçuk on arasında eve geldi. Karısının hazırlamış olduğu en sevdiği yemeği yedi. Yemeği yedikten sonra aniden rahatsızlanıp tuvalete gitti. Roy tuvaletten çıkmamıştı ve bunun üzerine Jolie ona seslenmeye başladı. Ses de vermeyince kapıyı çaldı. Fakat kapı da açılmıyordu. Bunun üzerine yakında bulunan bir akrabayı arayıp Roy'un tuvalet kapısını açmadığını söyledi. Birazdan Roy'a ne olduğu konusuna tekrar döneceğim arkadaşlar. Ama öncesinde bu davanın çözülmesi adına önemli bir rol haline gelecek bir detaydan size bahsetmem gerekiyor. Buna göre Jolie olayın yaşandığı sonraki günlerde bir takım etrafta söylemlerde bulunmaya başladı. Kesinlikle kocasının akşam saatlerinde yemek yemediğini iddia ediyordu. Hatta olay gününü şöyle anlatıyor. O gün kocasının öğlen saatlerinde eve geldiğini ve saat üç civarlarında da nohutlu pilavı yediğini söyledi. Akşamın ilerleyen saatlerde kocasının acıktığını, acıktığı için de ona yumurta kırmak üzere mutfağa gittiği esnada kocasının da tuvalete gittiğini söyledi. Mutfaktaki bir takım işlerini hallettiğini, sonra sofrayı kurduğunu ve eşine seslendiğini söyledi. Kocası Roy'un ona ses vermediğini, bunun üzerine de kapıyı çalmaya başladığını, kapıyı açmayınca da panik yaptığını, bunun üzerine yakınlardaki bir akrabayı arayıp Roy'un kapıyı açmadığını bildirdiğini söyledi. Şimdi Roy'un başına ne geldi konusuna tekrar dönersek. Belirttiği gibi Jolie bir akrabayı aradı ve akraba olayı duyar duymaz da hemen evlerine geldi ve tuvalet kapısını açabildi. Kapıyı açtıklarında Roy yerdeydi ve ağzından köpükler çıkıyordu. Bu arada Roy'un kilitli kaldığını öğrenen amcası Matthew da onların evine koşmuştu. Davada iki tane Matthew var arkadaşlar. Bunlardan biri daha önce bahsetmiş olduğum Roy'un kuzeni kuyumcu Matthew. Bir diğeri de amca Matthew. Zaten birine kuyumcu Matthew, birine de amca Matthew dediğim için bir karışıklık olacağını düşünmüyorum ama yine de belirtmek istedim. Akrabaları Roy'u hemen hastaneye götürdüler ama ne yazık ki Roy da hastane yolunda yaşamını kaybetti. Amca Matthew, Roy'un ölümünün çok şüpheli olduğunu düşündüğü için otopsi yapılmasında ısrar etti. Ve yapılan otopside Roy'un ölüm nedeninin siyanür zehirlenmesi olduğu ortaya çıktı. Şimdi arkadaşlar epey sinirlenmenize yol açacak ve çok ahmakça bulacağınız bir takım gelişmeler yaşanıyor. Normal şartlarda siyanür zehirlenmesinin tespit edildiği bir durumda bunun bir cinayet olması çok çok büyük bir ihtimal. Fakat bu bir cinayet olarak değerlendirildi mi? Tabii ki değerlendirilmedi. Çünkü Roy'un karısı Jolie kocasının binlerce rupi borcu olduğunu, bunalıma girdiğini ve bu yüzden intihar ettiğini söyledi.
Bütün yakın akrabalara, Roy'un kardeşlerine ve polise de böyle söyledi. Hiç kimse bir dakikaya burada ne oluyor demedi ve bu olay intihar olarak kabul gördü. Hatta Roy'un kardeşleri kendilerine bu kadar borç bıraktığı için abilerine öfkelenmişlerdi. İnandıkları için de bu davanın araştırılmaması yönünde de bir imza attılar. İnanılır gibi değil. Aile bir şekilde buna ikna oldu diyelim. Polisin bir araştırma yapması gerekiyordu. Ancak dediğim gibi polis de bunu intihar olarak kabul ettiği için dosyayı kapattı. iki bin on iki yılına geldiğimizde Jolie, Tom'un mirası olan mülk ve mülkün bulunduğu araziyi üstüne devredebilmeyi başardı. Roy'un kardeşleri durumu öğrendiklerinde şaşkına döndüler. Bunu nasıl yaptığı konusunda bir araştırmaya girdiler. Jolie'nin sahte bir belgeyle bu tapuyu üstüne geçirdiğini öğrendiler. Hatırlarsanız daha önce Tom öldükten sonra Roy kardeşlerini miras hakkında konuşmak için çağırmış ve onlara babasının imzası olduğu bir vasiyeti göstermişti. Biliyorsunuz bu vasiyette noterin imzası, kaşesi ya da şahitlerin de imzası yoktu. Geçerli olan bir belge değildi. Bu belge üzerinde eksik olan imzaları sonradan oraya ekletmişti. Kesinlikle sahte bir evraktı çünkü baba Tom'un mezarlıktan çıkıp da noter huzurunda böyle bir belgeyi imzalaması mümkün değildi. Fakat ikisi de bu konuda Jolie'yi affetmeye karar verdiler. Abilerini yeni kaybetmişlerdi. Ayrıca da özellikle abilerinin emanetleri olan çocukların annesi hapse girdiklerinde acı çekmelerini istemedikleri için bu kararı aldılar. Roy'un amcası Matthew'dan size bahsetmiştim. Biliyorsunuz o Roy'un otopsisinin yapılması yönünde ısrar etmişti ve onun sayesinde de otopsi yapılmıştı. Roy öldükten sonra amca Matthew sık sık onları ziyarete gidiyordu. Bu arada amca Matthew'nun hala Roy'un ölümüyle alakalı bir takım şeylerden şüphe ettiğini, etrafta böyle konuşmalar yaptığından bahsediliyor. Aynı zamanda da bir noktada Jolie'nin kuyumcu Matthew'la çok yakın olduklarını, hatta aralarında bir ilişkisi olduğunu öğrendi. Doğrudan Jolie'ye kuyumcu Matthew ile olan ilişkilerini kesmesini söyledi. Fakat bu durum Jolie'nin hoşuna gitmemişti ve amca Matthew'yu da bir tehlike olarak görmeye başladı.
iki bin on dört yılında amca Matthew da aniden rahatsızlanıp yaşamını kaybetti. Jolie yine etrafta genetik bir kalp hastalığı olduğu için amcaları Matthew'nun öldüğünden bahsediyordu.
Yine söylenenlere göre amca öldüğü gün öğlen saatlerinde Jolie'nin evine gitmişti. Jolie amca Matthew'ya bir içecek ikram ediyor ve söylenenlere göre bu ikramın içerisine yine siyanür katmıştı. Bundan sonra da amca da yaşamını yitirdi. Ne yazık ki onun da ölümü bir kalp krizi olarak kabul edildi ve bu konuda hiçbir şey yapılmadı. Jolie'nin arzuladığı yaşama dair açlığı bir türlü bitmiyordu. Hep daha fazlasını istiyordu.
Roy'un Saju adında bir kuzeni vardı ve Jolie, Saju'nun bütün ihtiyaçlarını karşılayacağından emindi. Saju bir öğretmendi, aynı zamanda da çok zengin bir adamdı. Saju, Sili adında bir kadınla evliydi. Alpin ve Abel adlı da iki tane çocuğu vardı. Jolie etrafta Saju'nun karısı Sili'nin ne kadar kocası yönünden şanslı olduğu yönünde bir takım konuşmalar da yapmıştı. Anlayabileceğiniz üzere resmen Saju'na göz koymuştu. bir Mayıs iki bin on dört tarihinde Saju oğlu Abel için dini tören amaçlı bir yemek daveti veriyordu. Jolie ve çocukları da bu yemeğe katıldı. Saju'nun iki yaşındaki kızına bir şeyler yedirebilmek adına teyzesi kucağında tutuyordu. Alpin fenalaşmaya başladı. Bebek teyzesinin kollarında çırpınıyordu. Kimse ne olduğunu anlamamıştı. Hemen onu hastaneye götürdüler. Ne yazık ki Alpin'in durumu da kritikti. Solunum cihazına bağlandı. Çok kısa bir süre içerisinde de Alpin yaşamını yitirdi. O dönemde Alpin'in ailesi teyzesinin ona yemek yedirirken boğularak öldüğünü düşünüyorlardı. Bu yüzden de herhangi bir otopsi yapılması yönünde bir talepte bulunmadı. Bu ölümün de kim tarafından yapıldığını tahmin edebiliyorsunuz. Jolie neredeyse ölüm de orada. iki bin on dört yılında evladını kaybeden Silly de bunalıma girmişti. Jolie de Silly'nin yakın arkadaşı olmak için bir çaba sarf ediyordu. Sürekli ona ziyaretlerde bulunuyordu ve bir noktada Silly ile yakınlaşmayı başardı. iki bin on altı yılına geldiğimizde Saju'nun karısı Silly bir diş kliniğine randevusu olduğu için gelmişti. Fakat diş kliniğinin o koridorunda beklerken fenalaştı. Fenalaştığı sırada ise yanında hem Jolie hem de eşi Saju vardı. Tahmin ettiğiniz gibi bu fenalaşmanın ardında da tabii ki Jolie vardı. Jolie daha önce kayınbabası Tom'un kullanmış olduğu bir ilacın hem depresyona hem de sağlığa iyi geldiğini söylemişti. Silly'ye bu ilacı almasını söyledi ve Silly ona güvenerek ilacı içti. İçtiği anda da fenalaştı. Hemen bir hastaneye kaldırıldı. Ne yazık ki Silly de hastanede yaşamını yitirdi. Götürüldüğü hastane bu ölümden sonra kocası Saju'ya Silly'ye otopsi yapılması yönünde ısrar ettiler. Ancak Saju hiçbir şekilde bu otopsinin yapılmasına izin vermedi. Saju'nun otopsi istememesi bana göre çok şüpheli bir durum, ancak dava üzerinde ne yazık ki Saju'yu suçlayacak bir durum ortaya çıkmıyor. Silly'nin cenaze töreninde de insanın kanına dokunan bir takım durumlar yaşanıyordu. Çünkü Jolie cenazede boy gösteriyordu. Silly'nin naaşıyla ilgileniyordu. Tabutuna çiçekler koyuyordu. Belki biliyorsunuzdur arkadaşlar, onlar da naaş açık bir şekilde sergileniyor.
İsteyen kişiler naaşın başına gelip ona dokunma fırsatı bulabiliyorlar. Jolie de üzüntülü roller içerisinde Silly'nin yüzüne dokunuyordu, onun yüzüne eğiliyordu. Böyle durumlar yaşanıyordu. Bildiğiniz hem Silly'nin hem de Silly'nin çocuğunun katiliydi ve başında hiçbir şey olmamış gibi roller kesebiliyordu. Cenazeye akraba olmaları sebebiyle de Roy'un kız kardeşi Ranjit de katıldı. Ranjit de bu cenaze töreninde Jolie'nin içten içe Silly'nin ölümüne sevindiği yönünde bir hissiyata kapıldı. Silly'nin cenaze töreninin Ranjit'in bir şeyleri sorgulaması adına başlangıç noktası olduğunu söyleyebilirim. iki bin on yedi yılında Saju ve Jolie bir tören eşliğinde evlendiler arkadaşlar. Bu cani kadın resmen Saju'yu gözüne kestirmişti, onun karısını ortadan kaldırmıştı. Fakat iki yaşındaki bebeğinden ne istemişti? Bu konuyla ilgili şöyle bir görüş var. Alpi'nin kendisine yük olacağını düşünmüştü. Ona bakmak istemediği için öldürdüğü söyleniyor. Ve sonunda Roy'un kız kardeşi Ranjit harekete geçti. Bu çerçevede abisi Roy'un otopsi raporunun bir fotokopisini temin etti. Otopsi raporuna baktığında abisinin ölüm saatinin yirmi üç otuz olarak kayıtlara geçtiğini gördü. Siyanür vücuda girdiğinde dokulara giden oksijeni anında kesen bir özelliği var. Ve otopside abisinin o gün yemiş olduğu körili nohutlu pilavı sindiremediğini gördü. Bu da zehirin yemekle birlikte vücuda girdiğini gösteriyordu. Ve Ranjit'in aklına abisinin ölümünden sonra eve geldiklerinde Jolie ile yapmış oldukları bir konuşma geldi. Bu konuşmada Ranjit Jolie'ye abisinin en son ne yediğini sormuştu. Jolie de cevap olarak körili nohutlu pilav yediğinden bahsetmişti. Ranjit Jolie'ye yemeği ne zaman yediğini sorduğunda da Jolie cevap olarak öğlen saat iki buçuk ile üç arasında bu yemeği yediğini söylemişti. Ancak otopsi tam tersini söylüyordu. Yemeği yemiş ve onu sindiremeden Roy hayatını kaybetmişti. İşte o zaman Ranjit bütün ölümlerin arkasındaki kişinin Jolie olduğunu keşfetti. Ranjit bunun üzerine emniyet müdürlüğüne gidip üç saat boyunca tüm olanlar hakkında şüphelerinden, abisinin otopsisinden ve yaşanan bütün ölümlerden polise bahsetti. Polis davayı soruşturmaya karar verdi. on kişilik özel bir ekip kuruldu. Daha önce bahsetmiştim, Jolie yıllar önce üniversitede öğretmen olarak göreve başlamıştı. Polis onu araştırmak için Ulusal Teknoloji Üniversitesi'ne gitti. Araştırmalar sonucunda Jolie Joseph adındaki bir kadının üniversitede ne geçici ne de kalıcı olarak çalışmadığı ortaya çıktı. Tek yalanı bu da değildi. Bir sürü sertifikası vardı. Bütün bu sertifikaların da sahte olduğu ortaya çıktı. Hatırlarsanız Jolie'nin kayınbabası bir eğitimciydi. Emekli olduktan sonra da eğitim danışmanlığı adına bir şirket kurmuştu. Buraya pek çok öğrenci de geliyordu. Onların sertifikalarının fotokopileri de Tom'un elindeydi.
İşte Jolie buradaki sertifikalardan kendisine sahte sertifikalar oluşturmuştu. Soruşturma basına yansıdığında da bütün Hindistan şaşkınlığa uğramıştı. Polisler kimyasal analizin yapılabilmesi için mezardan beş cesedi de çıkarttı. Cesetler incelenmek için çıkartılsa da arkadaşlar, adli tıpın deyimiyle bu tamamen samanlıkta iğne aramak gibi bir şeydi. Çünkü ölümlerin üzerinden yıllar geçmişti ve siyanürü bulmaları bir mucize olacaktı. Diğer bir taraftan da Jolie korku ve panik içerisindeydi. Özellikle oğulları bunu çok iyi bir şekilde gözlemleyebilmişlerdi. Oğlu Jolie'ye bu cinayetlerle bir ilgisi olup olmadığını sordu. Bütün gerçekleri bilmek istediğini söyledi. Jolie bunun üzerine zayıf bir sesle bazı hatalarının olduğunu kabul etti. Bunun üzerine oğlu yeniden bu cinayetleri işleyip işlemediğini sordu. İşte o anda oğluna bütün cinayetleri itiraf etti. Cinayetleri öğrendiğinde de hemen o akşam halasına telefon etti ve annesinin bütün cinayetleri itiraf ettiğini de söyledi. Ranjit zaten bilmiş olduğu gerçekle bir kez daha yüzleşti. Hala Ranjit'in bu noktada düşündüğü tek şey evdeki çocuklardı. Anneleri Jolie'nin çocuklara da bir şey yapabileceğini düşündüğü için onları sıkı sıkıya tembihledi. Uyumamaları ve bir şey yememeleri yönünde onları uyardı. Ranjit o gece sabahı zor etti ve hemen polisi arayıp durumu bildirdi. Ve sonunda iki bin on dokuz yılında Jolie evinden alınıp tutuklandı. Kocası Saju ise karısı Jolie'yi savunuyordu. Hatta bir takım medya kuruluşlarında konuşmalar yapıyordu. Aralarındaki mülk davalarından dolayı bu tür sıkıntıların yaşandığını, iftira atıldığı yönünde söylemlerde bulunuyordu. Jolie sorgusunda yıllar önce bir gazetede siyanürün çok zehirli olduğunu okuduğunu söyledi. Jolie siyanürü de arkadaşlar biliyorsunuz kuyumcu bir Matthew vardı ve o siyanürü ondan temin edebilmişti. Aslında en başta kuyumcu Matthew diye bahsettiğim kişinin kuyumcuda bir satış danışmanı olduğunu size söylemiştim. Dolayısıyla Matthew'nun siyanür alabilmek için yetkinlik belgesi yoktu. Fakat Matthew siyanürü yakın arkadaşı Preji Kumar sayesinde elde edebilmişti. Preji Kumar bir kuyumcuydu ve onun siyanür temin etmesi tabii ki mümkündü. Jolie'nin siyanürü fareleri öldürmek adına da Matthew'dan istediği söyleniyor. Polis kanıt toplamak için de çabalıyordu. Bazı yerlere Jolie'yi de götürüyorlardı. Bu çerçevede hem basın hem de insanlar bu olaya çok ilgi gösteriyorlardı. Dolayısıyla bir kargaşa ortamı hakimdi. Jolie bu süreçte kendisine odaklanan kameralara beni her yerde görmekten bıkmadınız mı diye gülücükler atabilecek kadar pişkindi. Jolie'nin evinde yapılan aramada toz siyanür olduğu düşünülen bir delil bulundu. Fakat Jolie'nin avukatı söz konusu bulunan siyanürün savcılık tarafından polis eliyle oraya konulduğunu söylüyor.
Jolie'ye karşı yaklaşık üç yüz tanığın dinlenmesi gerektiği altı tane dava açıldı. Biliyorsunuz iki bin on bir yılında Jolie'nin kocası Roy'un otopsi sonucunda siyanür tespit edilmişti. iki bin yirmi yılında çıkarılan cesetlerden sadece Celine'in bedeninde siyanür tespit edildi. Kalan dört cesedin de daha fazla incelemesi yapılabilmesi adına Merkezi Adli Tıp Laboratuvarı'na gönderildi. iki bin yirmi üçte de yapılan incelemelerde de siyanür sonuçları negatif çıktı. Zaten aslında bu beklenen bir şeydi arkadaşlar. Kimi ceset on yedi yıldır oradaydı, hiçbir şekilde incelenmemişti. Kimisi on yıllık cesetti ve böyle bir durumda da gerçekten siyanürün bulunması çok zordu ve nitekim bulunamadı. altı Mart iki bin yirmi üç tarihinde Jolie Joseph'ın davası görülmeye başlandı. Fakat arkadaşlar mahkeme süreci hala devam ediyor. Davayla ilgili herhangi bir gelişme olursa muhakkak sizle paylaşırım arkadaşlar. Fakat davanın çok uzun süreceği söyleniyor. beş altı yıl bir sonuca varmayacağı yönünde bir görüş var.
Jolie ve kuyumcu Matthew tutuklu olarak yargılanıyorlar. Yani ikisi de cezaevinde.
Jolie tüm bu cinayetleri maddi kazanç ve güç elde edebilmek adına işledi. Gerçekten çok acımasız, soğukkanlı, şeytani kadınlardan biri. Yaşanılan bütün ölümlere elbet ki üzüldüm ama beni en çok etkileyen iki yaşındaki Alpina ve Celine'in ölümü oldu. Ve bir davamızın da sonuna geldik arkadaşlar. Dava ile ilgili söyleyebileceklerim böyleydi. Unuttuğum bir şey var mı bilmiyorum. Belki eklemek istediğim çok şey vardı ama videoyu çok fazla da uzatmak istemiyorum. Bu konuda sizin de görüşleriniz, yorumlarınız varsa ya da başka konuda yorumlarınız varsa onları da görmek isterim. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmazsanız sevinirim. Başka bir videoda görüşebilmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.